İlk sorumuz nötrleşme ile ilgili. üç mol sodyum hidroksiti nötrleştirmek için H N X asitinden bir mol kullanılmıştır diyor. Şimdi bunu bir tepkime denklemi halinde yazmaya çalışalım. Sodyum hidroksit H N X asitiyle nötrleşmiş. Yalnız nötrleşmede dikkat edelim. üç mol sodyum hidroksite karşılık asitten bir mol kullanılmış. Nötrleşmenin şartı şudur. Bazdan gelen O H iyonunun mol sayısı ki burada üç tane üç mol O H geliyor. Asitten gelen hidrojenin mol sayısına eşit olması lazım. Asitten gelen hidrojenin mol sayısı bir çarpı N. Hidroksilin mol sayısı üç olduğu için şuradaki N sayımız ne oluyor? üç oluyor. Peki sonra sonrasında şunlar meydana gelecek. Ee, bazdaki katyonla asitteki anyon birleşecek ve önce bir tuz bileşiği oluşturacak. Sodyum artı bir, X ise eksi üç yüklü olduğu için N A üç X şeklinde bir tuz bileşiği meydana gelecek. Ayrıca bir de su oluşacak. Yalnız her O H'ın hidrojenle birleşmesinden bir O H bir hidrojenle birleşerek bir tane su verecek. üç tane O H'ım var, üç tane hidrojen iyonum var. Bu demektir ki suyumuzun önündeki katsayı da üç. O halde birinci yargımız N sayısı yani hidrojenin altındaki katsayı üçtür. Doğru bir ifade oldu. Oluşan tuzun formülü N A üç X'tir. İşte gördüğümüz gibi yazdık. Tepkime sonunda üç mol su oluşmuştur. Bu ifademizde önündeki katsayı üç olduğu için doğru. Yani bu sorumuzda tüm yargılarımız doğrudur. Kimya disiplinleriyle ilgili bir sorumuz var. Diyor ki içme suyu etiketinin üzerinde bir litre suda klorür, kalsiyum ve sodyum iyonlarının miktarlarını miligram cinsinden yazmaktadır diyor. Bir de arabaların kış ve yaz mevsiminde kullandığı lastiklerin bileşenleri farklıdır. Günlük yaşamımızdan iki olay var. İçme suyunu aldığın zaman üzerinde bir analiz raporu görürsün. Orada o şişenin içerisindeki suyun içerdiği kloru, kalsiyumu, sodyumu miligram cinsinden yazıyor. Acaba bunu kim yaptı? İkincisi, arabaların kış ve yaz mevsiminde farklı lastik kullanmaları var. Bunları neye göre ayarlıyor ve bu kimyanın hangi disipliniyle ilgili? Bir karışımın içerisinde maddelerin neler olduğunu ve miktarlarını analiz eden, inceleyen analitik kimya e, disiplinidir. Ay, ayrıca lastik kavramına gelince lastikler, plastikler, polimerler bunlar polimer kimyasını ilgilendiren kavramlardır. O halde analitik kimya ve polimer kimyası bizim aradığımız cevaptır. Mol kavramı ile ilgili bir sorumuz var sırada. Suyun, azot monoksitin ve etan bileşiklerinin mol kütleleri verilmiş. Bu bileşiklerin eşit kütlelerinde bulunan atom sayıları arasında hangi ilişki doğrudur diyor.
Şimdi böyle bir soru olduğu zaman sana tavsiyem şu. Eşit kütlelerinde bulunan atom sayıları diyor. Şu anda mol kütlelerine bakıyorum. on sekiz, otuz, otuz. İki tanesi eşit ama diğeri eşit değil. on sekiz, otuz, otuzu acaba kaçta eşit hale getirebiliriz? Mesela doksanda eşit hale getirebilirim. doksanda eşit hale getirmem için on sekizi ne yapmam lazım? beş ile çarpmam lazım. Yani doksan gram su dediğim zaman bu demektir ki beş mol sudan bahsedeceğim. otuz gram idi. Bunu doksan grama çevirmek istiyorsam üçten çarpacağım. O zaman doksan gram azot monoksit ne oluyor? üç mol azot monoksit oluyor. Aynı şekilde doksan gram etan bileşiği de üç mol etan bileşiği oluyor. Şimdi gördüğün gibi soru ifademizde bulunan eşit kütlelerindeki atom sayıları lafında kütleleri eşit hale getirdik. Su bileşiği kaç atomlu? üç. Kendisi beş mol ise buradan gelen atom sayısının üç çarpı beşten on beş mol atom olduğunu söyleyebilirim. Azot monoksit iki atom taşıyor. üç molünden gelen atom sayısı üç çarpı ikiden altı mol atom olarak bulunur. Etan bileşiğine göre etan iki artı altı sekiz atom taşıyor. O halde üç mol bileşikte üç çarpı sekizden yirmi dört mol atom vardır. Ve böylece biz eşit kütlede doksan gram bileşikler aldık ve bunların içerdiği atom sayılarını bulduk. Bu da bize gösteriyor ki en fazla atom sayısı yirmi dört molle etanda, sonra suda, sonra da azot monoksit bileşiğinde, yani üç, bir, iki sorumuzun cevabı. Buhar basıncı ile ilgili bir sorumuz var. Kaynama sıcaklıkları vesaire. Buhar basıncı sıcaklık. X ve Y saf sıvılarında buhar basıncının sıcaklıkla değişimi yukarıdaki grafikte verilmiştir. Şöyle bakıyorum. Aynı sıcaklıktan bir dikme çıktığımda X'in karşılığındaki buhar basıncı daha büyük, Y'nin karşılığındaki buhar basıncının daha küçük olduğunu görüyorum. Yani kısacası X daha uçucu bir sıvı, Y'nin uçuculuğu X'ten daha az. X'in uçucu olması kaynama sıcaklığının Y'ye göre daha düşük olması anlamına gelecektir. X'in normal kaynama sıcaklığı Y'den düşüktür demişiz. Bu ifade biraz önceki açıklamamıza göre doğrudur. Şimdi sıfır onda yedi atmosfer basınçta Y'nin kaynama sıcaklığı. Y'nin sıfır onda yedi atmosfer buhar basıncına ulaştığı sıcaklık şöyle dikkat edecek olursan T iki santigrat derecedir. Onu istersen şöyle bakalım ve buradan da buraya bir dikinelim.
Ve biz biliyoruz ki buhar basıncı o yerdeki dış basınca eşit olunca kaynama başlar. O halde sıfır nokta yedi atmosfer basınçta Y'nin T iki sıcaklığında buhar basıncı sıfır nokta yediye eşit olduğu için kaynamaya başlayacaktır. Bu ifade de doğrudur. Üçüncü bilgimiz aynı sıcaklıkta Y'nin buhar basıncı X'ten büyüktür. Aynı sıcaklık deyince biraz başlangıçta söylemiştim. Herhangi bir yerden bir dikme çıktığımız takdirde şöyle, bu dikme her iki grafiği de kesti. X'i kestiği noktanın buhar basıncı daha yüksek, Y'yi kestiği buhar basıncı daha düşük, Y'nin buhar basıncı X'ten büyüktür demişiz. Bu ifademiz yanlış bir ifade. Dolayısıyla sorumuzda bir ve iki doğru yanıtımızdır. Beşinci sorumuzda atomun Lewis yapısı ve buna bağlı yorumlarımız var. İkinci periyotta bulunan X elementinin Lewis yapısı bu şekildedir diyor. Bakıyorum Lewis yapısında atomun çevresinde beş tane noktamız, beş tane elektronumuz var. Yani son katmanında beş elektron ve ikinci periyotta olduğu için iki katmanlı. Bu bana X'in elektron katman dağılımının iki beş şeklinde olduğunu gösteriyor. Şurada da bir güzelce elektron nokta şemamızı da taşıyalım. Şimdi birinci yargımıza bakıyorum. Birinci yargıda diyor ki X ikide acaba X iki nasıl meydana gelir? X iki meydana gelirken iki tane X atomu birbiriyle bağ yapacak. Bağ yapmaya eşleşmemiş elektronlar girer. bir, iki, üç tane eşleşmemiş elektron taşıyor X atomu. O halde şuraya bir tane X atomu üç tane eşleşmemiş elektronunu verecek. Diğer X atomu da yine aynı şekilde üç tane eşleşmemiş elektronu ortaklığa koyacak. Ayrıca üzerinde iki tane de şey, elektron daha olacak. Elektron çifti. Niçin? Çünkü bunlar şurada gördüklerinin karşılığı olacak. Bunları başkasıyla ortaklaşmayacak. X ikide altı tane bağlayıcı elektron vardır. Bağlayıcı elektronlar şu iki atomun arasında bulunan elektronlardır. Her birinden üçer tane geldiği için toplam altı tanedir ve doğru bir ifadedir. X ikide iki tane ortaklanmamış elektron çifti. Elektron çifti bu kimseyle ortaklaşılmadı. Bu da ortaklaşılmadı. Evet, iki tane ortaklanmamış elektron çifti vardır. Doğru. X'in atom numarası birinci katmanında iki, ikinci katmanında beş elektron olduğu için yedidir. Dolayısıyla üç yargımız da doğrudur. Periyodik cetvelle ilgili bir sorumuz var. Periyodik cetvelin baş grubunda yani A gruplarında yer alan X, Y ve Z metallerinin yerleşimleri bu şekildedir. Buna göre üç tane yargımızın ne olduğunu sormuş. Atom çapı en küçük olan X'tir. Şimdi X'in bulunduğu periyot üstte, Y ve Z'ninkiler aşağıda. Yani X'in katman sayısı daha az, Y ve Z'nin katman sayısı daha fazla. Katman sayısının az olması çapının küçük olması anlamına gelecektir.
İkinci yargıda Y ve Z'nin kimyasal özellikleri benzerdir diyor. Elementlerin kimyasal özelliğinin benzer olması aynı grupta olmayı gerektirir. Aynı gruptaki elementlerin kimyasal özellikleri benzerdir ama aynı periyotta oldukları zaman benzer kimyasal özellik gösterirler diyemiyoruz. X ve Y'nin değerlik elektron sayıları eşittir demiş. Baş grup elementleri olan bu metallerde grup numarası aynı zamanda değerlik elektron sayısıdır. X ve Y aynı periyot grupta oldukları için son katmanlarında aynı sayıda elektron vardır. Dolayısıyla değerlik elektron sayıları da eşittir. Yani kısacası bu sorumuzun birinci ve üçüncü yargıları doğrudur. Kimyasal hesaplama ile ilgili bir sorumuz var. iki x artı y eşit iki z tepkimesine göre on altı gram x ile sekiz gram y'nin tepkimesinden tam verimle on dört gram z elde edilmiştir diyor. Şimdi tam verim olduğuna göre ne yapacak? Bunlardan bir tanesi tükenecek. X veya Y'den birisi. on altı gram X'imiz var, sekiz gram Y'miz var. Dikkat et, bunlar gram miktardır. Sakın katsayılarla orantılı bir işlem yapmaya kalkma. E, on dört gram Z elde edilmiş. Acaba X mi tamamen, Y mi tamamen harcanmış? Burada ben çok sorular aldığım için sana şöyle söylemek istiyorum. Şimdi bir tepkimede oluşan ürünün gram miktarı reaksiyona giren maddelerin gram miktarı toplamına eşittir. X'im on altı gram, Y sekiz gram ama oluşan bileşik on dört gram. Dikkat edersen on dört gram on altı gramdan küçük. O halde X'in yani on altı gramın tamamının tepkimeye girmiş olması mümkün değildir. Bu da bize gösteriyor ki Y'nin tamamını yapmıştır? Tepkimeye girmiştir. Şimdi bu tepkime denkleminin sayılarını yan tarafta denklem üzerinde bir görelim. Şimdi tepkime denklemimizi aldım. on altı gram X'im var, sekiz gram Y'm var ve Y'nin tamamen harcandığını anladık. sekiz gram. Ürünümüzden de on dört gram elde edilmiş. on dört gram ürün elde edilmişse Y'nin sekiz gramı tepkimeye girmişse bu demektir ki X'ten de altı gram tepkimeye girmiş ve tepkime sonunda on gram X artmıştır. Y'den ise artan yoktur. on gram X artmıştır. Doğru bir ifadedir. Şimdi dikkat edelim. Y'nin mol ağırlığının X'in mol ağırlığına oranı sekiz bölü üçtür. Burası önemli bir nokta. Şöyle ki tepkimeye giren maddeler öndeki katsayılara göre mol oranında tepkimeye girerler. Yani bu tepkimede iki mol X bir mol Y ile birleşmiştir. O zaman şöyle yorumlayamaz mıyım? Sanki iki mol X altı grama karşılık geliyor. Ben X'in mol kütlesini üç birimmiş gibi, üç grammış gibi düşünürüm. O zaman bir mol Y sekiz gramın katları olacak. Yani Y'yi de oranlama yapacağım için sekiz olarak düşünebilirim. Y'nin mol ağırlığının X'in mol ağırlığının oranı sekiz bölü üçtür. Doğru bir ifadedir. Z'nin mol ağırlığı bu sefer iki tane Z'nin mol kütlesi on dört olunca bir mol Z'yi de e, yedi gram olarak ne yapmam lazım? Almam lazım. Bu da bize gösteriyor ki Z'nin mol ağırlığı, Z'nin mol ağırlığı yedi, Y'den büyüktür diyor. Hayır, o da sekiz, büyük olmayacaktır. Dolayısıyla sorumuzda üçüncü yargı yanlış olup cevabımız bir ve ikidir.